Anam çok ağır işi yapıyorsunuz. Haydi haydi çabuk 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 haydi. Allah'ını sevdiklerim. Haydi şekeri getirdiniz mi?
Getirdik Saniye abla.
Hani bak 1 kiloya kaldı ya kalmadı. Getirdik diyorum sonra büyük hanıma karşı ben mahcup oluyorum ya.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Burası Yamanların çiftliği mi?
He, burası.
Anacığım bunları mutfağın önüne koyun bak kırılmasın orta alana bırakmasınlar söyle adamlarına.
Sen işine bak istersen Saniye abla. Biz taşıyoruz işte.
Ay çok biliyorsunuz bu kadar bilmeyin ya. Kız bu kim? Buyurun. Kime bakmıştınız?
Ben birini arıyordum da.
Saniye!
Geliyorum hanımım. Ben sizi bir dakika bekleteceğim.
Kim bu adam?
Bilmiyorum ben de onu soruyordum tam.
Hadi git sütünü taşıyor, ocağa koymuşsun, batmış her yer. Buyurun kardeşim.
Merhaba. Ben birini soracaktım da size. Bu fotoğraftaki adam Yılmaz Akkaya.
Niye arıyorsunuz?
Kaçak çünkü. İstanbul'da birini öldürdü de bu.
Birini mi öldürdü?
Evet. Aranıyor. Gördünüz mü bu adamı? Gerçi bu fotoğrafta bıyıklı ama tanınmamak için saçını bıyığını kesmiştir mutlaka. Yanında da bir kız vardı. Böyle güzel bir kız. Yeşil gözlü, uzun saçlı. Hani buraya geldilerse
Yo, buraya öyle birileri gelmedi.
belki başka biri işe almıştır içeriden. İş arıyorlardı bunlar. Müsaade ederseniz ben içeridekilere de bir sorayım.
Hayır hayır, lüzum yok. Görmedik.
Emin misiniz?
Kardeşim sen polis misin?
Yo. Polis değilim de benim bu adamı bulmam lazım.
O zaman Adana'ya git. Niye burada arıyorsun ki? Git amele pazarına sor. İş arıyorsa mutlaka oraya gitmiştir.
Peki. Ben meşgul ettim sizi, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Allah'ım ne olur olmasın. Hiç sırası değil.
Züleyha hastalandın mı?
Yok büyük hanım, iyiyim. Sağ olun.
Bir doktor falan çağırayım yavrum.
İyiyim gerçekten, doktorluk bir şey yok.
Çocuğum kusuyordun az önce. Holardaki çocuklarla kucak kucağa kaldın yavrum. Hastalık falan kapmış olmayasın.
Orada ıslandım biraz, midemi üşütmüşümdür. Bir nane limon yaparım geçer şimdi.
Peki. Ama sıkı giyin.
Sağ olun.
Yarın öbür gün senin karnın da çıkar. Bakalım o zaman ne yapacaksın?
Bir işi beceremiyorsunuz ya. Al, anam.
Kız Filiz Hanım o.
Canım ne Filiz Hanım, Demir Bey misafirleri falandır.
Ya yok ne Demir Bey ya, Filiz Hanım.
Dur bakayım kim inecek? Anam karnı burnunda bir de. Yandı konak Fadik yandı.
Kahveni içmedin.
Kahve içmiyorum. Bebeğe iyi gelmiyor.
Daha önce haber verseydin hazırlık yapardık.
Aniden gelişti. Son anda karar verdim buraya gelmeye.
Gelmişken de karnımı herkese göstereyim mi dedin?
Karnımı göstermeme lüzum yok Hünkar Hanım. Hamile olduğumu bütün Çukurova nasıl olsa duyacak.
O halde niye geldin kızım?
Bunu geri vermek için.
<laughs> Cahil çocuk. Buraya kadar getirip zahmet etmişsin. Ama bizde verilen hediye geri alınmaz.
Aile yadigarınız. Ben de kalsın istemedim. Sizin için ne kadar kıymetli iyi biliyorum.
Biz yalnızca yuvaya kıymet veririz kızım. Sen de yuvana kıymet verseydin Demir'i kaybetmezdin.
Ben yuvama çok kıymet verdim. Bunu en iyi siz biliyorsunuz.
Öyle mi? Hiç kabahatin yok yani.
Ben evliliğimi yürütmek için elimden geleni yaptım Hünkar Hanım.
İçin rahat. Güzel, güzel.
Evet, rahat. Ben o günleri geride bıraktım. Yepyeni bir hayata başladım. Ama görüyorum ki siz hala o günlerde kalmışsınız. Değişen hiçbir şey olmamış.
Biz neysek oyuz kızım. Yamanların kuşaklardır taşıdığı mirası hala taşıyoruz biz.
Bir mirasçısı olmadıktan sonra mirasın ne kıymeti kalır ki? Adımı kısır geline çıkarttığınız günleri unutmadım.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Kimse senin adını öyle kısır geline falan çıkartmadı. Ama senin kuruntun herhalde. <laughs> Evliliğimi sürdüremedim diyemediğin için suçlu mu arıyorsun kızım?
Hünkar Hanım, çocuğum olmuyor diye beni doktor doktor gezdirdiğiniz günleri unutmadım.
Ama bak ne güzel olmuş. Sonunda derdinin dermanı bir doktor bulmuşsun. Aferin. Dirayetliymişsin.
Hamile kalmam için doktora gitmem icap etmedi.
<laughs>
Yazık. Sizi hiç tanıyamamışım. Yeni yuvamda mesut olduğum için sevinirsiniz sanmıştım.
Mesut olman beni sevindirir.
Ama gerçekten mesut musun?
Evet. Çok.
Öyle olsaydı buralara kadar gelip zahmet etmezdin kızım. Saniye!
Buyur hanımım.
Filiz Hanım kalkıyor. Bebek hediyesini hazırlayın da çıkarken veriverin.
Baş üstüne. Uğurlar olsun Filiz Hanım, gene bekleriz.
Filiz, Filiz. Nasıl geçti? Aa, ne oldu?
Hoş geldin ağa.
İbo, biraz ceviz getir hele yol parası niyetine hadi.
Baş üstüne.
İşte böyle büyük hanım. Eli kanlı katille aşüftesini koynumuza sokmuşuz meğer. Ya bir de kardeşiz dediler. Şeytanın aklına gelmez ya. Benim kabahatim büyük burada. Ama yeminle bilmiyordum. Bileydim daha kapıdan kovardım. O pis ayaklarını sokmazdım içeriye. Büyük hanım, madem o iki rezili ben soktum içeri, müsaade et ben kovayım.
Ne?
Yanaşmasının gözünün önünde bunun ağzını burnunu bir güzel kırayım, kulağından tuttuğum gibi jandarmaya teslim edeyim. Aşüftesi de artık...
Hayır, hayır, hayır. Sen hiçbir şey yapmayacaksın Gaffur.
Ama büyük hanım,
Vakti geldiğinde ben gerekeni yaparım Gaffur. Şimdi sen hiçbir şey bilmiyorsun. Ne sevgili olduklarının ne de Yılmaz'ın arandığını. Anladın mı? Her şeye nasılsa öyle devam edecek.
büyük hanım.
Vakti geldiğinde oğlum. Vakti geldiğinde.
Yani büyük hanım şimdi bu...
Şimdi bildiğini duyduğunu kimseye söylemeyeceğine dair Kur'an-ı Kerim'e el basıp yemin edeceksin. Bak sen beni biliyorsun. Bana ne kadar sadık olursan mükafatın da o kadar büyük olur.
Bildiğimi, duyduğumu hiç kimseye söylemeyeceğime Kur'an-ı Kerim üstüne yemin ediyorum.
Bir de karnı burnunda gelmiş utanmaz. Kusur bende değil, oğlunu da demeye getiriyor aklınca. Yamanların itibarına gölge düşürecek. Oğlumun adını kısraya çıkaracak. Benim bu kaderi değiştirmem lazım. Sen olsan ne yapardın Azize Hanım? Oğlumun erkekliğine zarar geleceğine varsın itibarımız zedelensin.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.